Evet, yanıtlarımızı almış olduk.
Ben teşekkür ederim.
Sanıyorum Bülent Kaya hazır, doğru mu sevgili reji? Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Kaya. Hoş geldiniz efendim. Biz böyle bugün bütün siyasi parti temsilcileriyle Türkiye'nin gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Az sonra Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı da bizimle birlikte olacak. Sayın Kaya, size hoş geldiniz derken bir konuyu da açıklığa kavuşturmuş olayım.
Hoş, iyi yayınlar diliyorum. Zaman stüdyonuzdaki tüm konuklara da hayırlı geceler, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz efendim. Eksik olmayınız. Çok teşekkürler. İyi Parti ile ve tabii ki de HDP ile de benzer şekilde iletişime geçtik. Hem ben hem de program müdürümüz ve editör arkadaşlarımız. İyi Parti temsilcisi yolda olacağı için Tolga Akalın bir seyahate çıkmak durumunda kaldığı için son anda katılımını iptal etmek durumunda kaldı. HDP'de de Sayın Meral Hanım'la iletişim kurduk. O da benzer şekilde bize bir geri dönüş yapmadığı için, bir yanıt alamadığımız için bu akşam yayınımızda yoklar. Bunu da kayda geçirelim. Her şeyi kayda geçiriyoruz. Bunu da kayda geçirmiş olalım. Sayın Kaya, sizin efendim bu Türkiye'nin gündeminde olan seçim yasası tasarısı tartışmalarına bakış açınız nedir? Saadet Partisi çünkü bir tek bu işle uğraşmıyor. Yani yeni bir seçim yasası tasarısıyla değil, aynı zamanda kendi içinizde de bir, değil mi? Yani Asil Türk kendine işte milli görüşün ben lideriyim diyor, bir takım görüşmeler yapıyor iktidar ittifakıyla. Bir yandan Sayın Karamollaoğlu'nun Millet İttifakı içindeki varlığı söz konusu. Siz bu seçim yasasına ve seçim tartışmalarına nasıl bakıyorsunuz efendim? Buyurunuz lütfen.
Şimdi öncelikle Türkiye'de bir kuvvetler ayrılığı ile ilgili bir sorun var. Yani şu an konuştuğumuz şey seçim yasası dediğimiz yasama organının ne şekilde teşekkül edileceği ve nasıl oluşacağına dair bir yasadan bahsediyoruz.
Evet.
Peki bu yasa çalışmasını kim yapıyor? Talimatını kim veriyor? Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı kim? Yürütme organını temsil eden tek kişi. Dolayısıyla bugün biz yasama organının ne şekilde belirlenip ne şekilde seçileceğini düzenleyen bir yasanın Sayın Cumhurbaşkanı, yani yürütme erki tarafından tek karar verici olarak belirlenip şekillendirildiği bir süreci yaşıyoruz. Bu kuvvetler ayrılığına sığmaz. Yani dolayısıyla yürütme kendisi açısından problemli olmayan, kendisini denetleyemeyecek, kendisini sınırlayamayacak bir yasama organının teşekkül etmesi için bir yasa hazırlığı içerisinde. Bir kere ya bu garabete bir dikkat çekmek lazım. Yani kuvvetler ayrılığından bahsediyorsak yasamanın ne şekilde oluşacağına yürütme organı değil, yasamanın kendisinin karar veriyor olması lazım. Ancak maalesef özellikle bu Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde kuvvetler ayrılığının neredeyse kuvvetler birliğine dönüşmüş olmasından dolayı bunu görmek pek mümkün değil. Cumhurbaşkanı hükümet sistemi de aslında böyle olmuştu. Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Bahçeli'nin görevlendirdiği üçer arkadaş 6 kişilik bir komisyon oluşturdular. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinin bile haberi olmadan bir tasarı hazırlandı, bir anayasa değişikliği hazırlandı. Daha sonra da partilerin grup başkan vekilleri vasıtasıyla da bu mecliste oylanarak yasallaştırıldı. Şimdi de aynı süreci işletiyoruz. Yani parlamentonun AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinin bilgisi dışında tamamen Sayın Cumhurbaşkanı'nın dar bir ekibi tarafından hazırlanan bir yasa ilk önce Milliyetçi Hareket Partisi'ne sunulup onay alınacak. Daha sonra da milletvekilleri vasıtasıyla itirazsız bir şekilde meclisten geçirilecek. Buna bir itiraz etmek, bu garabete dikkat çekmek lazım. Yalnız bu seçim yasaları ile ilgili bizi sevindirecek 3 önemli emniyet sübabı var. Bunlardan bir tanesi şu: milletimiz, yani özellikle seçmen son yıllarda Türkiye siyasetinin sıkıştığını ve iktidarın gitgide siyasi alanı daralttığını hissettiği için artık hiçbir oyun bile zayi olmaması için son derece bilinçli tercihlerde bulunuyor ve son derece stratejik oylar kullanıyor. Dolayısıyla bu belki de hükümetin getirmek istediği bu seçim yasası ile ilgili ilk emniyet sübabımızdır. İkincisi, siyasi partiler de artık iktidarın kendi alanlarını daraltacak bu çalışmalara dönük tek bir muhalefet oyunun dahi zayi olmaması için bir anlayış birliği içerisinde. Bu da hükümetin getirmek istediği bu seçim yasası ile ilgili toplumun ve siyasi partilerin bir emniyet sübabı olduğunu düşünüyorum. Üçüncü husus da şu: şimdi Cumhur İttifakı'nı iki parti oluşturuyor. Bu partilerden bir tanesi Kitle Partisi, Türkiye'nin hemen hemen her tarafında yüksek oy alan bir iktidar partisi. Bir de belli bölgelerde oyları birikmiş olan nispeten işte %10 bandının altında daha küçük bir parti. Dolayısıyla siz bir seçim sisteminde kitle partisi olarak yüksek oy alan bir partiyle daha nispeten düşük ve daha da nispeten belli bölgelerde oyları yoğunlaşmış olan bir iki partinin seçim menfaatlerini bir torbada buluşturamazsınız, bir potada eritemezsiniz. Onun için AK Parti'nin getirmek istediği değişiklikleri Milliyetçi Hareket Partisi kabul etmeyecektir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin olmasını istediği değişiklikler de iktidarın işine gelmeyecektir. Dolayısıyla bu da aslında toplum ve siyasi partiler için üçüncü bir emniyet subabı. Yani dolayısıyla AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin aslında bu daraltılmış bölge sistemi üzerinde anlaşabileceklerine ben pek ihtimal vermiyorum.
Bülent Bey, siz aynı sistemin kalacağını düşünüyorsunuz, doğru mu anlıyorum?
Çünkü bu
Bu sistemle seçime gideceğini düşünüyorsunuz.
belki şöyle mesela belki İstanbul gibi yani böyle 30 civarında milletvekilinin seçildiği seçim bölgeleri nispeten daha daraltılabilir. Ama ben yani 5 ve en fazla 7 milletvekili seçilecek bir seçim, yani daraltılmış bölgeye Milliyetçi Hareket Partisi'nin sıcak bakmayacağını düşünüyorum. Ama AK Parti Milliyetçi Hareket Partisi'nin parti olarak değil de kendi listelerinden girilmeye ikna edip Milliyetçi Hareket Partisi'nin talep ettiği milletvekillerini kendilerine garanti ederek bu sistemi teklif eder ve Milliyetçi Hareket Partisi de parti kimliğiyle değil de bu şekilde ya da ona imkan tanıyacak bir
MHP sizce böyle bir şeyi kabul eder mi?
Şöyle bir şey de olabilir. Yani bir ihtimal olarak söylüyorum. Yani her iki partinin tek bir, yani daha doğrusu aynı ittifaktaki partilerin her birinin ayrı ayrı milletvekili listesi değil de ortak bir milletvekili listesinin verilebileceği bir seçim yasası da gündeme gelebilir. Dolayısıyla yani buradaki temel amaç şu: MHP ikna edilmeden bir yasa, seçim yasasının meclisten geçme şansı yok. Onun için Milliyetçi Hareket Partisi'nin mutlaka ikna edilmesi lazım. Ben o iknanın çok kolay olmadığını söylemek için bunu vurguluyorum.
Bülent Bey, araya giriyorum.
Bir de Buyurun.
Milli Görüş geleneği bu ittifaklar konusunda diğer partilerden daha tecrübeli. Halihazırda iki ittifak var gibi görünüyor ama bir üçüncü ittifakın öznesi olur mu Saadet Partisi? Ya da böyle bir ittifak görüşmesi var mı sağda bir üçüncü ittifak?
Şimdi Ozan Bey, yani biz ittifaklara seçim satım haline girildiği zaman konuşulması gereken konular olarak görüyoruz ama bir ilke, prensip kararı olarak söyleyeyim.
Ama artık seçim satına da girildi gibi.
İttifak şöyle, yani ittifaklar niçin yapılır? Oyları zayi etmemek ve milletin mümkün olduğu kadar mecliste geniş bir şekilde temsiline imkan sağlamak için ittifaklar yapılır. Hani hep siyasiler derler ya, 2 artı 2 her zaman 4 etmez, bazen 3 yapar, bazen 5 yapar.
Dört değil.
Bu ikili bir ittifak olur, üçlü bir ittifak olur, 4-5. Yani buradaki temel espri şu: Saadet Partisi olarak biz milletin oyunu zayi etmeyecek arayışların içerisinde oluruz. Milletin oyunu zayi edecek ideolojik kamplaşmaların içerisinde olmayacağımızı ifade ediyoruz. Dolayısıyla esas ölçümüz o. Biz bir seçim ittifakına girdiğimiz takdirde buradaki asıl olan şey milletin oylarını zayi etmeden sandığa yansıtmak ve bu temsiliyeti de en geniş bir şekilde meclise yansıtabilmek. Eğer üçüncü bir ittifak bu amaca hizmet etmiyorsa Saadet Partisi elbette üçüncü bir ittifakın içerisinde olmaz. Ama böyle bir şey, yani üç veya başka ya da tek başımıza girmemiz meclisteki temsiliyeti daha fazla artırıyorsa onun da içerisinde oluruz. Yani dolayısıyla Saadet Partisi'nin tek bir ölçütü var burada. Mümkün olduğu kadar oyları zayi etmeyecek ve milletin meclisteki temsilini artıracak formüllerin arayışı içerisinde olur.
Görüşmeniz var mı?
Yoksa
Bu perspektifte bir görüşmeniz var mı? Yani böyle bir
işte ya bugün için biz her partiyle sıcak bir ilişki kurmanın, her partiyle Türkiye'nin temel meseleleriyle ilgili bir diyalog kurmanın önemine vurgu yapıyoruz. Yani siz bu
üçüncü ittifak için görüşmeniz var mı? Onu soruyorum.
Hayır, yani şu an yani Millet İttifakı ile ilgili de bir görüşmemiz yok.
Bu gündemle toplanan bir
Üçüncü bir ittifakla ilgili de yok. Ama elbette siyasal bir birliktelik oluştu. Niye? Çünkü Türkiye'de bir iktidar partisi var. Ülkeyi yöneten iktidar partisi. Elbette muhalefet partilerinin de iktidarın yaptığı yanlış işlerle ilgili ortaklaşması, ortak bir gündem belirlemesi de son derece doğal bir şey. Yani bir muhalefet partisinin kalkıp iktidar partisiyle birlikte hareket etmesini beklememek lazım. O zaman muhalefet partisi olmamış olur yani.